Merhaba arkadaşlar. Bugün İzmir Karaburun'da yapılan Nergis Festivali'ne gidiyoruz. Karşıda çok güzel bir gökkuşağı yakaladık. Muhteşem bir manzarası var. Doğanın güzellikleri çok harika ya. Gökkuşağının bir ayağı karşı kıyıda, bir ayağı bu kıyıda. Kalabalıktan dolayı yolculuğumuz biraz yavaş ilerliyor. Şimdi evet, yan aynadan da gördüğünüz gibi kuyruk çok uzun. Yan duvarda da görüldüğü üzere Karaburun'a hoş geldiniz dedi ama biz ancak gelebildik. dört kilometrelik yolu yaklaşık iki saatte geçtik. Yol boyunca bu şekilde nergis satan bir sürü arkadaş var. Vatandaşlar aldıkları nergislerden başlarına taç da yapmışlar. Evet, Karaburun'a girdik artık.
Çok şükür girebildik.
Festival alanına doğru ilerliyoruz. Artık başındayız ama muazzam bir kalabalık var. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Beğendin mi aşkım?
Güzel. Birinci marş işte derim. Biz de söyleyelim.
Tamam.
Ram pam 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 ram pam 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 pam.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var.
Arkadaşlar telaş var.
Mutlu gün bizim, zafer gün bizim.
Bugün bizim, zafer günüm bizim.
Görüyoruz arkadaşlar, darbeler, savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim.
Arkadaşlar, darbeler, savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim.
Düşmanın esarete önderine karşıyız.
Cesarete önderine karşıyız. Mavi göklerin biz bu yurda aşığız.
Mavi göklerin gibi biz bu yolda aşığız. Duysun cihan, duysun bizi,
Cihan, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal yıldızım, parla beyaz ve kırmızı.
Parla hilal yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın.
Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal yıldızım, parla beyaz ve kırmızı.
Parla hilal yıldızım, parla beyaz ve kırmızı.
Sensin yolum Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın.
Sensin yolum Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Arkadaşlar, bu yol dik yamaçlı, zor devirmeyiz, biz pes etmeyiz.
Arkadaşlar bu yolda dik yamaçla zor devrilmeyiz. Biz pes etmeyiz, görüyoruz arkadaşlar.
Görürüz arkadaşlar, ufukta bir amaç var, yerde gökteyiz, ne şanlı milletiz.
Ufukta bir amaç var. Yerde gökteyiz, ne şanlı milletiz. Düşmanın esarete önderine karşıyız.
Düşmanın esarete önderine karşıyız.
Mavi göklerin gibi biz bu yurda aşığız.
Mavi göklerin gibi biz bu yolda aşığız.
Duysun cihan, duysun bizi, duysun bizim bu gökdeniz.
Deniz, parla hilal yıldızım, parla beyaz ve kırmızı.
Parla hilal yıldızım, parla beyaz ve kırmızı.
Türk'ün Cumhuriyet parla, yüz yaşındasın. Parla hilal yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet, parla, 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 yüz yaşındasın.
Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun.
Selam olsun.
Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun.
Selam olsun.
Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Saime'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahime'ye, Kara Fatma'ya ve Gördesli Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun.
Selam olsun.
Selam olsun.
Selam olsun.
Selam olsun. Selam olsun.
Evet arkadaşlar, yürüyüşümüze devam ediyoruz. Burada da, bu sokakta da yöresel ürünler var. Yöresel ürün standları kurulmuş. Erişteler, tarhanalar, pekmezler, ballar, yufkalar. Her şey var. Aradığınız her şey var burada arkadaşlar. Pazar yeri gibi bayağı bir kalabalık. Çok ürün var burada. Karşıdan çok güzel bir ağaç gördüm. Yanına gitmek istiyoruz. Çok muhteşem bir şekilde açmış. Badem ağacı.
Evet, badem çiçekleri arkadaşlar.
Çok güzel ya. Maşallah. Gelin gibi olmuş.
Her tarafı açmış gelin gibi.
Bunu gördüm dedim yaklaşmam lazım. Görmem lazım yakından. Çok güzel.
Çok güzel açmış ya.
Harika. Çok güzel.
Hı.
Hiç böyle dökülmese hep çiçekleri kalsın. Değil mi? Gökyüzü çok güzel.
Evet. Evet, dağın üzerine baksana yani sis oturmuş arkasına.
Güzel maşallah. Hı, sis vardı zaten kalktı.
Çok güzel bir havaya denk geldik.
Mis.
Şansımıza. Aslında baktığımızda bugün yağmur gösteriyordu.
Ama
Gelirken yağdı ama dindi Allah'tan.
ama burada yağmamış zaten. Herkesin başlarında nergisten bir taç ve ellerinde birer demet nergis. Manzara harika. Nergisler muhteşem.
Çektin mi? Bu dağlar dikkatimi çekti. Ve aşağıya doğru badem ağaçları çok var. Dağların görüntüsü enteresan. Fakat dikkatimi çekti, ben hiç köpek görmedim. Sen köpek görmedim.
Ne görmek?
Sen gördün mü?
Bu kalabalıkta hayvanlar kaçmışlardır, ne yapsınlar?
Hiç köpek görmedim. Bak.
Ne portakal, mandalina mı? Portakal.
Kediye bak minnak.
Çok güzel, sessiz, sakin bir yer. Yani bu kadar ufak bir yerde bu kadar kalabalık bir festival olsun hayret bir şey yani.
Burası çıkışı Çıkışı. Ama baksana ne kadar çok yüksek dağlar var. Çok yüksek.
Dağların altında kurulmuş.
Aşırı yüksek.
Şöyle. Videoda tam belli olmuyor ama dağlar şu an duman altında desem yeri var.
Limon ağaçlarını gördün mü? Bak bahçede. Bak.
Evet.
Limon mu mandalina mi?
Limon be canım.
Limona benzer.
Evet, limon.
Bak bak arkaya bak. Mandalina bak. Bak. Ne kadar çok.
Oo.
O mandalina olabilir o.
Hepsi limon ya.
Limon mu?
Evet.
Limon mu?
Limon.
Bilmiyorum ki mandalina ama bayağı var üstünde maşallah. Bak bu da öyleymiş, limonmuş. Ne kadar çok yapmış.
Karaburun Nergis Festivali gezimiz burada son buluyor arkadaşlar. Eve dönüş yolculuğumuz başladı. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, gezgin yılkılarda kalın.
Hoşça kalın. Gezgin yılkılarda kalın.